Selamünaleyküm çocuklar. Evet çocuklar, biz bugün pano önünde fotoğraflar çekildik. Peki bunun ne anlama geldiğini hep birlikte şimdi öğrenelim mi inşallah? Evet çocuklar, panoda ne yazıyordu? Uyudum, uyandım, elhamdülillah. Çocuklar, biz yatağa girerken neyle gireriz? Bes, besmele çekeriz. Bismillahirrahmanirrahim deriz. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırız. Ve elimizi böyle başımızın altına koyup sağ tarafımıza yatarız. Ve yatma duamızı okuruz. Allahümme
Allahümme
bismike
bismike
emutu ve ehya deriz. Evet çocuklar, bunu da söyledikten sonra ne yaparız? Ve yatarken yani erken saatte yatıp erken saatte sağlığımız için kalkmamız lazım. Uyurken de Allah'a hamd etmemiz lazım ve duamızda deminki gibi etmemiz lazım. En önemlisi de çocuklar, ihtiyaçtan fazla uyumamak lazım. Tamam mı çocuklar? Aferin size. Allah'a emanet olun çocuklar. Görüşmek üzere.